Hocam çalışanlarla nasıl iletişim kuracağımı bilmiyorum. Artık şaşırmış durumdayım. Hele bir de Z kuşağı var ki aman Allah'ım nasıl bunları ikna edeceğiz? Nasıl aynı çatı altında çalışacağız? Gibi sorularla kafanızda böyle bir şeyler oluştuysa eğer mutlaka bu videoyu izleyin. Çünkü bugün bir patronun, liderin, yöneticinin takımıyla nasıl konuşması gerektiğiyle ilgili üç farklı maddeden bahsedeceğim. Arzu ederseniz başlayalım, buyurun. Bugün belki bir yönetici olabiliriz. Evet, bugün yanımızda çalışanlar olabilir ama biz de zamanında belki birilerinin yanında çalıştık ve sizden yapmanızı istediğim şey şu. Bir kadın veya bir erkek hiç önemli değil. Gözlerinizi kapatın ve çalıştığınız patronları düşünün, yöneticileri düşünün. Onlarla ilgili zihninizde oluşan şeyleri düşünün. Kimi nasıl hatırlıyorsunuz? Şimdi başarılı olduğumuz dersler genellikle matematik, fen, Türkçe vesaire değil. Sadece hocasını en çok sevdiğimiz derslerdir. Öyle değil mi? Yöneticiler için de işte bu geçerli. Biz kendimizi ne kadar sevdirdik veya bizim çalıştığımız yöneticiler kendisini bize ne kadar sevdirdi? En iyi patronlar, en iyi yöneticiler her zaman iletişimi kuvvetli olan, açık olan kişilerdir. Yani burada bizimle sürekli iletişim kurmaktan kastetmiyorum. Mevzu şu, ne söyledikleri değil, bunu nasıl söyledikleri çok önemli. Ve aynı zamanda patronlarımız bizi ne kadar geliştirdi? Bizim kariyer planlamamıza, bizim bir sonraki basamağa geçmemiz için bize neler kattı, hangi katkıyı, hangi faydayı, hangi yararı sağladı? Bu soruların cevabına olumlu verdiğimiz her cevap bizim gönlümüzde ve zihnimizde yer edinen patronlarla, yöneticilerle ilgilidir. İyi de kardeşim bunu nasıl yaptılar? Yani bunun bir formülü, bir reçetesi, bir kolay yolu var mı? Aslında burada iki tane cevabımız devreye giriyor. Bunlardan bir tanesi hayır, diğeri de evet. Hayır kısmı şöyle. Şimdi her insanın, her şirketin, her patronun kendine has bir üslubu var. Kendine has bir yolu var, yöntemi var. Ve bir insan demek bin tane duygu demek, bin tane tutum, algı, niyet, düşünce demek. İnsanlara nasıl davranılması gerektiğiyle ilgili bir tane reçete yok. Ama bizim Yunus'un tabiriyle konuşacak olursak diyor ki bir kez gönül kırdın ise bu kıldığın namaz değil. Yani gönül kırmadan aslında bu işi başarabilmenin etkili iletişim boyutuna aktarmanın yolunu böyle özetleyelim. Evet kısmı da şu, biz hepimiz konuşuyoruz, öyle değil mi? Ama konuşmayı bilmiyoruz. Peki nasıl konuşacağız? İnsanlarla nasıl iletişim kuracağız? Burada dikkat etmemiz gereken üç tane madde söyleyeyim ben size. Bir kere dikkatli konuşmamız lazım. Yani karşıdaki kişiyi kırmadan, incitmeden, onun bir ruhunun, bir canının olduğunu unutmadan konuşmamız lazım. İkincisi doğrudan söyleyeceğiz. Yani lafı dolandırmadan, dedikodu yapmadan, arkasından iş çevirmeden veya bir şeyi söyleyip onun arkasında farklı bir niyet, farklı bir iyi olmayan, olumsuz düşünce ve duyguları barındırmadan ona aktarmamız lazım. Ve üçüncüsü de anlaşılır olacağız, anlaşılır.
Öyle bir mesaj söyleyeceğiz ki, öyle bir konuşacağız ki karşı tarafın hem bilgi seviyesine, hem beklenti seviyesine, hem talep seviyesine inmemiz lazım ve bu sayede de anlaşılır olma yoluna gitmemiz lazım. Şimdi bunları başarmanın, yani patron ile yönetici ile bir çalışanın iletişiminin nasıl olmasıyla ilgili üç tane maddeyi sizlere açıklamak istiyorum. Bunlardan bir tanesi eleştirmeyin. Bu şu demek değildir. Yani insanları değerlendirmeyelim mi? İnsanların olumlu veya olumsuz yönlerini söylemeyelim mi? Elbette söyleyeceğiz. Buradaki mevzu bu değil. Yenilenmek için, ilerlemek için, gelişmek için, daha fazla büyümek için bizim dikkat etmemiz gereken bir dil var. Ben veya sen dilinden ziyade biz dilini kullanmak. Eğer eleştireceksek bu biz dilini kullanmamız lazım. Yani sadece ya Ahmet bugün çok az çalıştın, ya Mehmet işte bugünkü satış performansını hiç beğenmedim değil. Ya, ya Ahmet daha iyi çalışmak için neler yapabiliriz? Veya işte Mustafa bugünkü satış performansın biraz sanki düşük gibiydi ama bununla ilgili beraber bir toplantı yapalım mı? Bunu nasıl geliştirebiliriz? Nasıl ilerletebiliriz? Buradaki eleştirmekten kasıt buydu. Yani insanları hem işin içerisine kendinizi de katarak aynı zamanda onlara da bir sorunun varlığından haberdar ederek bunu nasıl çözeceğinizle ilgili ortak bir paydada buluşmak gerekiyor. İkincisi, öveceğiz. Ama çok fazla değil. Yani insanları çok fazla övdüğümüz zaman onların nefsine hoş gidecek şeyler olabilir. Ve onlar diyecektir ki belki ya bu zaten ben ne yaparsam yapayım, kötü de yapsam, iyi de yapsam beni bir şekilde övüyor. Ve burada performans düşüklüğüne gidebilir. Burada belki gizli işsizlik dediğimiz olaylara meydan verebiliriz. O yüzden övmenin bir dengesi olacak. Övgünün dengesi şudur. Beklediğiniz davranışları övmeyeceksiniz. Yani beklediğiniz davranışları övdüğünüz zaman standardı, kaliteyi düşürmüş olursunuz. Öyle bir motivasyon vereceksiniz ki insanların motivasyon noktasında sadece maaşlarına zam vermenize gerek yok. Haftalık kırk beş saatini düşürmenize gerek yok. İnsanlar bugün bir kamu kuruluşu düşünelim. Bir başkan olduğunuzu düşünün, bir milletvekili olduğunuzu düşünün, bir müsteşar olduğunuzu düşünün. Sizin yanınızda çalıştırmış olduğunuz o kişilerle bir öğle yemeği yemek, bir hafta sonu maça gitmek veya onunla uzun bir seyahate çıkmak, emin olun onlara farklı bir motivasyon kaynağı olarak geri dönecektir ve kişi orada aslında kurum kültürünü benimseyecektir. Siz ona sözel olarak çok iyi çalışıyorsun, çok başarılısın demeseniz dahi orada sizin o davranışınız aslında bir övgüye neden olacaktır. O yüzden burada övmek dediğimiz olay hem sözel olarak hem de fiili olarak onu kendi dünyanızda, kendi işinize bir şekilde katarak gerçekleştirebilirsiniz. Son ve üçüncü maddemiz de şu. Sebzeyi öğütleyip et yemeyin.
Yani insanlara ben hiç asitli içecek içmiyorum, ben hiç işte et yemiyorum, ben sebzeyi çok seviyorum, işte ben lüks arabaya binmem, ben işte seyahate çıkarken uçak kullanmam, otobüse binerim vesaire gibi şeyler söyleyip ama işin arka planında bunları yapıyorsanız ve birileri bunu görüp sizin o çalışanlarınıza, o takımınıza bir şekilde yansıtıyorsa bütün inandırıcılığınız, bütün sahiciliğiniz maalesef burada kaybolacaktır. O yüzden bizler diyoruz ki davranışlarınız ve sözleriniz birbiriyle paralel olmalıdır. Bir insanın ağzından çıkan söz, bunu desteklemek için en önemli koşullardan, en önemli etkenlerden bir tanesi davranışın, fiiliyatın da bu şekilde olması. Ya işte insanlara dersiniz ki ya yalan söylemeyin, ben yalan söylemeyi hiç sevmiyorum vesaire. Çalışanınızın yanında bir telefon gelir, sekreter telefonu bağlamak ister. Sekretere dersiniz ki işte toplantıda de veya çıktı de. E, çalışan hem sizin yalan söylemeyin cümlenizi işitecek hem de sizin orada yalan söylediğinizle ilgili bir olumsuz olaya şahit olacak. O yüzden insanlara sebzeyi öğütleyip de kendiniz et yemeyin. Ne söylüyorsanız mutlaka davranışına da onu yansıtmanız lazım. İnsanların sizi bir yerde rol model olarak kendisini alması lazım. Kendisini benimsemesi lazım ve bu sayede de aslında bir gönül bağı kurması lazım. İletişimi bu şekilde sağlamanız mümkün. Bir lider olarak şunu hiçbir zaman unutmayın veya yönetici olarak veya patron olarak. Çalışanlarınıza en fazla tedarik edeceğiniz şey motivasyondur. Eğer insanları motive ederseniz, inandırırsanız kitleleri peşinden sürüklersiniz. Kitleler sizin peşinizden gelir ve ortak bir amaç uğruna bu çalışmalarınıza katkı sağlar. Ve en önemli kaynağınızın insan kaynağı olduğunu asla unutmayın. Yani makineler, şunlar bunlar elbette bir yerde bunların çoğalması mümkün ama o makineyi kullanacak, onu tamir edecek, onun başında duracak da yine bir insan olacaktır. İnsan kaynağı bu dünyada bir işletme içerisinde, bir çalışma ortamı içerisinde en önemli kaynaklardan bir tanesidir. Evet kıymetli dostlar, bugünkü programın yine sonuna geldik. Peki siz çalışanlarınızla veya siz patronunuzla nasıl iletişim kuruyorsunuz? Hangi yönleri deniyorsunuz? Veya bu yönde şöyle bir başarı elde edebildik, bunu yaptığımız zaman şöyle bir sonuç elde edebildik dediğiniz bir şey varsa onları mutlaka yorum kısmında belirtin. Biraz da orada muhabbet edelim. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Diğer çalışma arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşabilirsiniz ve kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bir başka programda bir başka konuyla tekrar görüşmek dileğiyle. Hoş kalın.